Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok garip bir oyun oynuyoruz. Gerçekten çok garip. Kareli dünyalar var. Anlatayım ben. Bir tane kare bir şövalyemiz var böyle. Ondan sonra işte nasıl anlatayım? Ondan sonra böyle kötüler var. Böyle zombiler gibi bir şey göstereyim de. Bak böyle işte gördüğünüz gibi. Yeşillisi de var, devlisi de var. Her türlüsü var. Ve böyle petler falan var. Petler bize yardım ediyor. Mesela ben Viking petini aldım Viking diyarında. İlerleyelim. O mızrak ve bıçak atma çıkmış bu arada. Bıçak atma da. İşte oyun böyle yani. Kişileri kurtarmaya çalışıyoruz. Kurtardıkça da bak mesela 530 503, ay 503 diyorum, bu ne ya? 53 puan kasmışız, çok kötü. Meltemlerde bir şey var. Ne? 5 seviye tek boynuz dağıtma. 5 seviye, yani 5 seviye olduğunda ne olacak? Ne? Daha bir de başında. Çok iyi. Tık, tık. Bombe. Ben biraz yağdırıyorum o zaman, hemen geliyorum. 140'a kadar ya. Yara gideceğim. Şimdi o sırada bari param yetmiyor. Param yok. Hangiye gitsem? Ha, tamam. O zaman yakışlar gidelim, yakışlar. Güzel karakterler varmış. Uy. Altın tüyü yoktu. Yok ki benim altımı. Uçur burada gerçekten. Ya para. Hop combo 2. İyi olmadı ki. Hop. Kaçtık. Hoppa. Güzel.
Tıklamıyorum. Hoppa. Ay başka yer yokmuş. Allah belanı ya. Benim bölmem gerek. Ondan da nasıl oluyor? Aa, zombi. Adamsınız. Ölelim ben bir. Bir daha gideceğim ama ilk önce ben şu kutuyu bir atmak istiyorum. At abi. Da bunu da atalım. Çünkü boş yere attım. Şeye şuraya gidelim abi. Gidiyoruz. Zombicikler. Gidin. Uğraşacak halim yok. Bay bay. Bir. <laughs> Böyle zıplıyoruz zaten. Hop. Delirdi. Bağırmasana lan. Galiba şey az kalsın şeye çarpacaktık lok diye. Ona korktum. Gözü çünkü birden beyazlaştı böyle lok diye. Al işte. Bak. Ha, güzel. Böyle yavaşken daha iyi. Hop. Piyon. Bütün paraları topluyorum. Para lazım. Hop. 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 Ama dur. Oh. Ona şükür ettik ha. Hop şöyle. Hop hop. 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 Koş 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 koş. Yok. Böyle bekliyoruz. O kutu ne zaman çıkacak? Hayır. <laughs> Düştüm. Olamaz. Anam. Hadi lan. Düştüm. Neyse bunların 200 kazam hadi. Ay 300 kazak diyor.
Elimle roket aldım. What? Ha, kral ödülü varmış, anladım. Oh yeah, çok güzel şeyler var. Şimdi kuleye gidelim. Kulemizi bence daha da yükseltelim. Yok ya. Ne yapsam bilmiyorum. İlerlemeye devam. Ya öf, adaya gideceğim ben yine ya. Oo, burada tropikler varmış. Tropikleri severim. Hadi gidelim. Selamünaleyküm. Aa, maymun var. Ağlıyor aga be, kurumuş bazı. Neyse onu kurtaracağız. Az önce buralar boş suydu, niye? Nasıl oldu? Ah, patladım Allah beni. Neyse. Kral tacı. Geldim, sefalar getirdim. Şunu şöyle getirsem. Getireyim mi şöyle? Kaç kaç. Köpek balığı var manyak. Ah! O attı. Diyor ya, artık ikili fırlatıyorum. Kaç. Kaç. Aha, ne oldu? Boss geldi. Öleceksin boss. Öleceksin. Ölüm. Hayır. Yeni rekor kırmışım burada. <laughs> Ama daha 11. Aga be. Uf. Oo, 25 tane kral tacı. Güzel. Abi bakar mısın şövalye verdi. Şuradan ne seçsem?
İlerleyek şöyle biraz. Aa, normal bir kutu geldi. Öldüler. <laughs> Salaklar. Koş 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 koş. Üç tane roketle gidiyorum. Hayır. <laughs> Öldüm. Galiba bu kadar olacak arkadaşlar.
Up in the sky, into the shadows.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenirsiniz. Eğer bu tarz videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenin. Tam çıktı. Hadi bay bay.